Mermi bulunmuştur
Şimdi T R T Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde oldu bu, biliyorsunuz. Bu hakikaten, e, gözaltına alınması en tuhaf bulunan, adamın, e, kendi belediye başkanlığından önce belediye meclisinden geçen, normalde birileri gözaltına alacaksa hani belediye meclisinin gözaltına alınması gereken olayda biliyorsunuz sonradan seçilen C H P'li belediye başkanı gözaltına alındı. Orada da, e, kasadan sanki böyle paralar çıkmış gibi, işte bilmem neler çıkmış gibi görüntüler kullandı ve T R T bunu arşivden kullandık, ne yapalım gibi bir cevap verdi.
yazıyor. T R T çıkan dolarları gösteriyor. Kasada, kasada belediyenin mührü bulunmuştur yazıyor. T R T Haber euro çıkartıyor. Buna itiraz edince böyle bir arama tutanağı yok. Altında imza var. Kasalardan para çıkmadı deyince elimizde görüntüler yoktu. Stoktan video kullandık. Kusura bakmayın dediler. Kusura bakmak değil. Kusura bakmak değil. Bu stok videoyu size kim yolladı? Boş kasaya rağmen basın görüntüleri kim dedi biliyorum. Bu görüntüyü yayana da o talimatı verene de diyorum ki seçime kadar bekle ulan, seçime kadar bekle.